Melek Film, senenin en muhteşem, en büyük, en tatlı aşk filmini sunmakla iftihar eder. Yuvasız Kuşlar, aşkların en büyüğü, delicesine sevişen iki gencin kötü kaderi, gerçek bir hayat hikayesi. Ne kadar mutlu görünüyorlar değil mi? Hiçbir şey umurlarında değil çünkü. Şu anda kalpleri birbirleri için çarpıyor. Kaderin onlara ne hazırladığını bilmiyorlar çünkü. Gene geç kaldım sevgilim. Allah'a ısmarladık.
Çantanı unuttun.
Eğer kuş dili bilseydin, seni ne kadar beğendiklerini anlardım Mine. <laughs> Ya!
Teşekkür et tarafımda.
Yuvasız Kuşlar'da Filiz Akın'ı her zamankinden sempatik, tatlı ve cana yakın bulacaksınız. Aşkı ona her şeyi yaptırıyor. Ama ne çare, keşke kaderi de yüzü gibi güzel olsaydı. Seyretmeye doyamayacağınız bu şaheser filmde Filiz Akın değişik tiplerle gene kalplerinizi fethedecek.
Aman baba, bu figüre ne dersin, yakışıklı mı?
Bu ne rezalet, yeter artık, bu ne kepazelik! Hanım hanımcık ha, içki içmez! Oh!
Hanım,
Galip Bey, dinleyin beni, rica ederim, ne olur!
Bak abi, yanlış anlama. Aramıza gelmekle bize tabii şeref verdin ama burası senin yerin değil.
Doğru, yuvana dönmelisin.
Hayır, dönemem. Karım beni suçlu sanıyor. Genç kızların sevgilisi Ediz Hun, Yuvasız Kuşlar'da bambaşka bir tipte siz hayranlarının karşısına. Git yavrum, hayır yok benden. Öldüm artık ben, öldüm! Söyle annene, babam kötü olmuş de!
Yalan sayın hakimim, yalan söylüyor.
Yalan söylediği ne?
Benimle ilgisini kestiği yalan efendim. Seviyordu beni. Evlendikten sonra da unutmadı. Karısını çocuğunu hiçe sayıp bana gelirdi hep.
O çamura bulaşmadan düşünseydin sonunu.
Ne demek istiyorsun anlayamadım.
Anlayacağın lisanla konuşmak elimde değil. Ne de olsa oğlumun anasısın. Hem de iğrenç zevkleri uğruna evladını lekeleyen bir ana.
Üzme artık anacığım. Tüketme yüreğini oğlum. Gel artık. Gelemem anne. İstersen konuşma benimle. Yüzüme bakma. Canım anneciğim deme bana. Eskisi gibi sarılma, öpme.
Büyük filmlerin yapımcısı, rejisör Mehmet Dinler tarafından çekildi. Yuvasız Kuşlar'da hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan Melek Film, Ediz Hun, Filiz Akın'dan başka dev sanatçıları da bir araya getirdi. İşte küçük yıldız Ömercik. Sizleri gülerken ağlatacak eşsiz sanatçı Münir Özkul ve yanında yeni bir isim Şefik Dölen.
Ne olur lan konuşur?
Yerim seni.
Anlamadım.
Yerim.
Nasıl yer?
Bayağı.
Yok canım.
Ne oluyor, ne oluyor, horoz dövüşü mü yapıyorsunuz? Yılların yıpratamadığı büyük sanatçı Suzan Avcı. Sempatik yıldız Serpil Gül. Nubar Terziyan Yuvasız Kuşlar'da. Yuvasız Kuşlar senenin, Yuvasız Kuşlar sizin, Yuvasız Kuşlar Melek filmin iftiharı oldu. Yuvasız Kuşlar bu sinemada.